Arkadaşlar merhabalar, P U B G Lite'a hoş geldiniz.
Alo.
Miramar haritasındayız. Alo.
Alo.
Alo merhaba.
Lan çekil.
Lan şerefsiz.
Lan şerefsiz. Lan sen şerefsiz abi hadi.
Lan adi şerefsiz. Ne diyordu? Adi şerefsiz.
Hadi şerefsiz.
<laughs> Arkadaşlar ahbegametv hoş geldiniz. Nasılsınız? Şu anda sıkıntı oldu.
Herkes şovlar yapıyoruz arkadaşlar. Canınızı sıkıldı.
Baksana almıyor şu an. F yok.
Emre, Emrah'ı gördüm almadım. Adamlar boşu gibi.
Yo alma alma.
Vallahi almadım. Tövbe etme abi.
Kanka yine bana bu oyun selere verdi. Ne yapacağım ben?
Abi keleş var yani. Ne dersin? Telefon Telefon.
Aa. Keşke bunda Win doksan dört olsa diyecektim de gerek yok artık oyun.
Telefon ki abi. Bu içinden bir telefon.
Kalafoş ki.
Ben bunu üç x sprey atabiliyorum.
Ulan Impala'nın dibinden geçtik dedik, adamlar gelir, Impala'ya gelen olmadı ya.
Lan düşünsene, çok saçma değil mi? Sen A K ile üç x sprey atabiliyorsun. M dört yüz on altı atamıyorsun. Ben de var işte.
Ben A K'yi almadım. Lan buraya girdik mi biz ya? Girmişiz kesin.
Ay. Okey okey.
Oğlum ne yapıyorsun ya?
<laughs> İçerik mi öldü?
P U B G!
Demek gidiyorsun ha. Demek bize veda ediyorsun.
Gidiyor valla.
Böyle bir güzel oyunu bitirdiler arkadaşlar. Yediniz yediniz. Hileyle yaptılar. Anasını ağlattılar oyunu.
E tabi adamlar da başının altından kalkamazsa basarlar gönderirler seni. Yapacak bir şey yok.
Bizim bir zevkimiz vardı, onu da mahvettiniz ya. Artık yeni oyunlarda görüşmek üzere.
Evet.
Kendinize iyi bakın.
Ya acaba şey nasıl ya? Bilmiyorum. Belki videoyu şey yapan da olur.
Hemen hemen şey.
Ring of Elysium falan.
Ring of Bayağı gayet iyi.
Ay, sen gösterdin nasıl? Güzel mi?
Hoş bir oyuna benziyor.
Bakalım. Çöz.
Bence oynarız. Ben sana söyleyeyim.
Oynanır. Bir bakalım. Çözmeye çalışacağız. Valla buna da tam ısınmıştık ya.
Ama maalesef ya. Maalesef arkadaşlar. Maalesef. Öteki en çok çalışıyor
Bir tane şey geçiyor ya.
Ne geçiyor?
Bot geçiyor da bakayım bir tane buradan deneyeyim bir. Girdi galiba. Durduğuna göre girmiş olabilir. Sen de bana vuruyorsun şu an.
üç x var.
<laughs> Bende iki x var da vuramıyorum.
Böyle çıksın.
Aa çok iyi vurdum lan, ben de vurdum diye seviniyorum iki x'le.
Bir, yine vurdun ya sen.
Gel bir şey oldu mu? Dırırın, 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 dırırın.
Ha. Ha.
Oo.
Vurdun nasıl?
Vallahi bence vur vur vur.
Kanka bayağı şey yapmış ya.
Vur vur.
Vurdu mu?
Ne bileyim.
Nerede lan?
Ben de göremedim ya. Ha burada. iki yüz altmış beş.
Niye göremiyorum?
iki yüz altmış beş. Bak orada uçak atıyorum.
Bir
Yok atmadı. Atıyorum.
O bence arttı.
Attı mı?
Kesin atmış diyor.
Bence kesin atmaz.
Normal yolda.
Bak bunun için daha sağlam.
Senin gibi arabanım ben ya.
Çok atıyor ya.
Adam var lan burada.
Nasıl?
Nasıl sürüyor gördün? Allah'ım gözüm, gözlerim beni yanıltıyor mu Allah? Üç saatte sanki bir adam gördüm ya. Ama değildi değildi.
Ama bilmiyorum.
Herhalde değildi değil mi?
Bilmiyorum ki.
Bir şey oldu ya. Biri var mı diyordu, emin gibi ya.
Aha. Oh my god. dört yüz on altında hiçbir şey yok biliyor musun bende?
Bende bir şey yok ya. En önemli şey var ki. Damako, Dikegoko.
Abi çıkın artık ya. Birileri bize ateş etsin.
Yani birilerini gö görelim artık yani. Hmm.
Neyse. Kırpacak o.
Ee, yoksa arkamızın altında.
Lan adam bitti ya oyunda.
Oo var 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 var.
Araba mı? Harika.
on beş on beş on beş on beş on beş.
Harika.
Neredesin?
Tüh. Daha mı çıkacak?
Şerefsiz herif ya.
Daha mı çıkacak?
Can can kavuşmaz insan insana kavuşur. Bak burada. Gördüm ben otuz beş. Jip durdu.
Harbi mi?
Vallahi tek atacak bana şimdi bak. Koşuyor bak. Yedi. Vallahi yedi. Hiçbir açıklaması yok.
Nerede ki?
Arkadaşlarıyla beraber oradalar. Köşedeler bak köşedeler. İşaretliyorum bak yukarıda benim sarı işaret.
Bak bak bak. Sen
Yedin yedin sen onu. Yedin bitti. Ya yüzde yüz yedin sen onu. Vur vur beni vursana hadi. Oo arkadaşlar. Güzel vuruyorlar. İkisi de bana odaklanmış ha. Vallahi ikisi de bana odaklanmış vallahi.
Bak şey.
Beni nereden vurdular lan? Kaskında şeyinde bir şey olmadı. Delikanlı. Yok, birazcık sağdan vurdum.
Yedi ha, gördün mü?
Bizim var ya arkamızdan da gelebilirler ha.
Yedi. Aynen.
Ses çıkartıyoruz biz bayağı.
Hocam basıyor şu an.
Düşmen lazım kanka ya. O isabetli bence ya. Aha yediler onları.
Gel geri zekalı. Eee bir tanesi gitti gördün mü?
Arabayla kaçıyorsunuz ha. Alsak tek. Bekle bekle koş. Yapıştır yapıştır yapıştır. Hoppa.
Herifler nasıl gidiyor gördün mü? Vuramadım ama. Tabii
Lan lan arkadaşı tam vurdu ona ya. Dedim ben dur. Ben dur ben dur. Allah seni ne yapmasın.
Nasıl lan?
Abicim ya şansa adam gitti tam vuracakken arkadaşım tek vurdu ya.
Nasıl alamadık ya?
Oha ya. Alabilirdik onları ya. O binadalar, o binadalar onları yiyeceğiz biliyor musun?
Aynen.
Ama var ya çok kötü bir yerdeyiz ha. Aa.
Hadi gidelim o inşallah.
Ne oldu lan?
Bana kötü yer dedi.
Evet. Bindi arabaya girdiler gittiler.
İki kişi miydi?
Abicim iki kişiler de bu ne ya? Bir tane bari insan yer ya.
Arabası geldi.
Araba geldi arkamıza arkamıza arkamıza. Kanka iki yüz on iki yüz on iki yüz on. E T T çıkıyor. yüz seksen beşe doğru gidiyor. Aha bak.
Oha. Sıçma abi.
Abi yapma ya. Ne? Ne?
Oğlum yeter lan.
Kanka öleceğim mi sen artık? Kanka tara arabayı, arabayı tara. Tamam.
Yeter lan. Bütün mermi bitti ya.
Oğlum yürüyün gidin ya. Vallahi billahi ya.
Bir de miniyle hepsi arabasını, arabayı sarıp Yani araba patlar. Anladın mı? O derece.
Gel kanka. Gel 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 araba gel.
Bizi nerede geliyor biliyor musun? Ha bir tane ev vardı uçurum tepesi.
Tam var şeyi diyorsun.
Tam çıkış var.
Köşedeki.
Tam çıkış var.
Orada doludur biliyor musun?
Oraya alır.
Orada net doludur. Kanka ortadan geçersen bizi iyi sprey atarlar ha.
Burası
İyi sprey atarlar mı bize? Ahmet çatı çatı dolu.
Aa! Bak şimdi daha iyi oldu. Şerefsize bak. Gördün mü?
Nasıl lan? Yok tepede.
Allah aşkına tam tepede.
Hayır tepede görünmedi bana abi.
Ya bunu kaçırıyor mu oğlum hiç?
Ben başka bir yerden vuracağım adamı. Ha gördüm adamı. Çıkar çıkar çıkar. Allah çarpsın ben vurdum senden önce ya. Çok iyi vurdu beni. Ben aşağı doğru atlıyorum. Hatta aşağı doğru düşmeyeyim. Şurası çok iyi. Dikkat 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 dikkat. Evin çatısında görecek seni. Dikkat et ha.
Olmaz lan.
Çok dikkat et. Ben şu an güzel yaptım. Tutturamaz burayı. Ölme ha sakın.
Yok mu?
Bir tane daha el bombası geldi. Bize gelmez.
Ev, ev olmasa siktir de çok kötü.
Çok kötü.
Bayağı kötü yerde düşmüş.
Kanka rush olabilir, bekle.
Farklı yerden bakıyorum. Gördüm. Onun avradını. Sonra bir şey söylemiyor. Yok yok bunda bir şey. <laughs> Bir şey olabilir olabilir. Çok değişik.
Kötü vuruyorlar değil mi?
Efsane tarıyor.
Oğlum! Bunlar bizim adamlar. Sana bir şey söyleyeyim. Allah çarpsın adamlar ölmüyor. Kur'an Üç kere adamın kafasına vurdum.
Çat çatıda mı? Çatıda mı?
Biri çatı, yine çatı. Bir şey söyleyeceğim. Üç kere adamın kafasına vurdum. Niye ölmedi? Mini.
Sağlı yukarı doğru gidelim.
Alayım yukarı.
Hı hı.
Bir alan geliyor ya. Alan içinde araba bulursa güzel olur.
Yok, kırk sekiz saniye var.
Araba var. Gel gel gel. <clears throat> İşaretlediğim yere gidersin. Alanın içinde mi? Değil mi? Gel. Gel gel gel. Gel.
Tamam. Önümüze çıkabilirler ha.
Gel. Gel.
Sen bas yürü, ben işaretleyeceğim. Ben buraya doğru gideriz.
Gel.
Atmasaydım bari kanka burada. Karşıda mı var? Kanka o adam mı? Daha güzel ya, daha güzel.
Lan araba gitti. Araba gitti ha.
Nerede o adamlar?
Bu adamlar niye lan öyle?
Aha kit var ya. Hiç kitim yok ha.
Bak söylesene, bende beş tane var. Pardon. Tövbe bismillah, o adamlar ne oldu lan?
Sadece gittiğim yönü tahmin etmesi beni şüphelendirdi.
Mini'yle adamları tamam mı? Kafasına vuruyorum. Yani normalde tam mini yani bir tane vur ölmez. İki tane vur ölmez.
Gördüm adam. Adam gördüm, adam gördüm, adam gördüm. iki yüz seksen, iki yüz seksen vurmadım daha.
Tamam vur.
A V M'li ha. Sağ.
Lan nasıl olur? İki kere denk getiriyorum. Abi bunu çalışmıyor. Bozuk lan bu. Sen gördün mü? İki kere de ona denk getiriyorum.
A V M'liler aman dikkat.
Abi bu gerçekten değil ha. Biraz olmuş.
Hadi canım, yemen lazım onu. Tatlım.
Bende kask yok.
Tatlım onu yemen lazım, nasıl?
Bende kask yok.
Arkada aşağıda drop var, onu almışlar galiba. Görüyor, köşeden bakıyor. Yedi o. Body shot yedi. Kanka soldan bakıyor. Soldan bakıyor. Dikkat. Biri sağdan, biri soldan bakıyor. Sağ köşeden soldan. Solda çabuk lan.
Ya yapma be kardeşim. Duvara mı çarptı o ya? İmkansız be. İğne deliğim.
Gördün mü? Kafayı patlattım. Allah çarpsın kafayı patlattım. Sana yemin ediyorum kafa patladı.
Hadi. Çıkar.
Can basıyor.
Sağdan çık, soldan çık. Sağdan çık, soldan çık hadi. Lan evin içinde mi o? Kanka evin içinde mi?
Şimdi
Evet evet içeride içeride içeride. Ah küçük içeriden vuruyor bizi. Şerefsiz. Doldur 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 doldur. Ama iyi profesyoneller ha.
burada.
Aynı yerden bakmıyor adam.
<clears throat> Geliyor.
Alan mı geliyor? Yürü yürü gidelim.
Artık geliyor. Şu arka bir şey olur mu? Nasıl yanlış ya?
Oh. Ah kalbim ağrıdı.
Oraya git. Bana ne oldu?
Lan bakıyor soldan sol. Gördün mü sağdan?
Bir dakika. Lan gidiyor.
Açma aç. Ye lan. Ama bu şey demirden gitmiyor mu? Kanka demirden gitmiyor. Yok gidiyor gidiyor. Kanka ben onu alıp geliyorum hemen.
Allah çarpsın ölmesi lazım.
Elmamız attı. Senin delikanlı. Aç şu enerjiyi. Az geliyor. Kanka onları vurup girmemiz lazım ha.
Allah çarpsın canı sıfır. Eyvah eyvah alandayım ben şu an. Canı sıfır canı sıfır. Can basıyorum can. Ana tak tak. Canı sıfır doğru. Bir de
Tamam gel.
Hı. Ananı avradım ya.
Gel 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 gel.
Kask yok ya.
Evet hemen düşersin doğru.
Kafaya denk getirdi şerefsiz.
Dur sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok.
Keşke oraya gittik ya. otuz altı işe yaramıyor.
Canın var mı atayım mı?
Var var canım sıfır. Yok yok. Bir kask varsa alayım.
Karşı çatı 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 çatı. iki yüz yirmi iki yüz yirmi iki yüz yirmi çatı.
Tamam.
iki yüz yirmi çatı tek atabilirim.
Tamam tamam tamam.
Bir deneyeceğim. Bizim M yirmi dörtler olabilir ha. iki yüz yirmi çatı dikkat. Bende de kask yokmuş ha.
Dur.
Of be havada vuruyorduk ya adamı ya.
Al kask. Uh!
Ben de sana kask aldım.
Şurayı saçma orayı sal mı?
Kanka biz gitmeye gitmeye gitmeye. Biz bizdeyiz. Biz alan bizde.
Ama şu yukarı doğru çıkmıyor mu? Bizi basarlar mı bizi?
Kaçlar mı?
Ben şöyle sen biraz yüksek çıksın.
Tamam çıkalım.
Ya en azından şuraya yıkar abi. Adamlar yaklaştığında biraz da kalır. Şu an yok. Arkadan nerede bilmiyorum. Soldan falan soldan falan geliyor mu?
Kanka üç kişi var ha. Aha. Bu tatlı ele verdi sana. Sis attı o. Arkası gördüm öyle. Kanka. Lan oğlum nasıl lan? Deli misin sen ya? Tamam. Çıkar çıkar kapıyı çıkar. Vur vur.
Anam anam anam. Cam basıp çık. Bekle cam basıp.
Can bas can bas can bas can bas can bas.
Buraya yaklaşma sakın. Ölme ölme yeter.
Geliyorlar geliyorlar.
Bizi bırak bizi sen.
Arkadaşlar çok iyiydi ya.
Ya çok kötü ya.
Çok iyiydi ya. Çok iyiydi. Elinize sağlık. Bir sonraki P U B G Lite videosunda görüşmek üzere. Abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.